Türkiye'nin diyalog partneri olduğu Şanghay İşbirliği Teşkilatı'nın yirmi ikinci zirvesi Özbekistan'da yapıldı. Tarihi Semerkant kentinde yapıldı. Sonuç bildirisi imzalandı. Zirvenin ikinci gününde, dün başlamıştı zirve, ikinci gününde yani bugün sabah saatlerinde katılımcılara hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli mesajlar verdi. İkili görüşmeler yaptı. Zirvede yaşanan gelişmeleri almak için hemen dönüyoruz Semerkant'a. Muhabirimiz Şahrubek Alimov bekliyor bizi orada. Şahrubek, sözü sana bırakıyorum. Tüm mesajları senden dinleyelim lütfen.
Şanghay İşbirliği Örgütü'nün yirmi ikinci Liderler Zirvesi bugün Semerkant'ta sona ermek üzere. Son görüşmeler yapılıyor şu anda ve çok önemli kararlar alındığını da söylemek mümkün. Semerkant için büyük bir sınavdı. on dört ülkenin devlet lideri Semerkant'ta görüşmesi ve bir araya gelmesi, önemli kararlar alması Semerkant için dediğimiz gibi çok önemli bir, bir tarihi gündü. Ve ne gibi kararlar alındığına gelirsek, bugün Şanghay İşbirliği Örgütü devlet üyeleri kırktan fazla belge imzaladılar. Ayrıca Şanghay İşbirliği Örgütü'nün üye sayısının artmasına ilişkin bir adım daha atmış oldular. İran örgütün anlaşmalarını kabul etti ve bundan sonraki, yani Hindistan'da gerçekleştirilecek yirmi üçüncü zirvede Hindistan tam üye olarak ilan edileceği de söylemek mümkün. Ayrıca örgütün diyalog ortakları sayısı da ikiye yükseldi. Yani Mısır ve Katar devletleri örgütün diyalog ortağı olarak ilan edildi. Onun dışında Beyaz Rusya ve birçok ülke, tam altı ülkenin diyalog ortağı olma yönünde yeni kararlar aldığını da söylemek mümkün. Bugün mihmandar olarak Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev tüm devlet liderlerini karşıladı. Günün bir, birinci kısmında üye toplantısı yapıldı. Yani sekiz ülke liderleri bir araya geldiler. Ardından ise geniş kapsamlı toplantı yapıldı ve toplantıda her ülkenin lideri birer konuşma yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu toplantıda, yani geniş kapsamlı toplantıda bir konuşma yaptı ve çok önemli kararlara değindi. Özellikle Türkiye olarak insani yardımlarda, pandemi döneminde yapılan insani yardımlara değindi ve dünyanın en cömert ülkelerinden birisiyiz gibi cümleleri kullandı. Dediğimiz gibi Semerkant çok önemli bir kararlar aldı ve bu zirve bu kararlarla tarihe geçecek. Ayrıca Semerkant'ta çok önemli bir güvenlik önlemleri alınmıştı. Artık zirvenin tamamlanmasından sonra gördüğünüz gibi Semerkant yine hareketliye döndü. Semerkant aslında çok hareketli bir şehir olduğu için bu normal bir durum ve bundan sonra Semerkant zirvesinde alınan kararlar Hindistan'daki bir sonraki zirvede de yeni kararlarla devam edecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması çok önemliydi ve dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen altı yüze yakın medya mensupları bu konuşmayı dikkatle takip ettiler ve çok önemli kararlar, çok önemli konulara değindi. Bunları da size aktarmak istiyoruz. Dinleyelim efendim.
Üstlendiğimiz sorumluluk, teşkilatla Türkiye arasındaki ilişkilerin ne kadar geliştiğini de göstermiştir. Bundan sonra müşterek çabalarımızla işbirliğimizi çok daha yukarıya çıkaracağımıza inanıyorum. Saygıdeğer mevkidaşlarım, imkanlarla beraber sorunların da küreselleştiği bir çağda yaşıyoruz. Ukrayna'daki çatışmaların diplomasi yoluyla bir an evvel sona erdirilmesi için yoğun gayret gösteriyoruz. Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden sevkiyat noktasında Birleşmiş Milletler ve taraflarla verimli bir işbirliği yürütüyoruz. Tahılın Afrika'daki kardeşlerimiz başta olmak üzere özellikle en çok ihtiyaç duyanlara ulaştırılması noktasında da samimi çaba harcıyoruz. Terörizm maalesef küresel düzeyde sınır tanımamakta ve tüm devletleri olumsuz etkilemektedir. Türkiye on binlerce vatandaşını terör örgütlerine kurban vermiş, terörün kanlı yüzünü çok iyi bilen, tanıyan bir ülkedir. kırk yılı bulan bölücü terörle mücadelemizde çoğu zaman yalnız bırakılsak da P K K, P Y D, Y P G, FETÖ, DAEŞ dahil terörizmin tüm biçim ve tezahürleriyle mücadelemizi kararlı bir şekilde sürdürüyoruz. Ortak güvenliğimizi ilgilendiren hususlarda Ş İ O ile diyalogumuzu daha da güçlendirmeye hazırız.